Gençler video hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve Kaya abinizle birlikte ne oynuyoruz kankiciğim?
Kankacım Ben Ed oynuyoruz. Ben and Ed miydi? Öyle bir şeydi.
Oo. Ben and Ed.
Ha aynen.
Yani karışık oluyor.
Z- Zombilerle kanka kan savaşındayız. Yani Blood Party, kan partisi.
Oo.
Hadi bakalım. Hazır mısın kanka?
Hadi bakalım, ver bakalım hazırı.
Hazırsan like'lar gelir mi kanka? Kaç like gelir onu da söyle.
on bin like gelir kanka bu yeni oyunumuza.
Evet. Arkadaşlar bu oyuna on bin like istiyoruz. Şimdi parkurda yarışacağız.
Ha, sınırsız ölme hakkımız varmış burada.
Oh mis gibi.
on dakika süremiz var ama.
on dakika mı?
Evet. Oğlum bu ne lan? Bu ne?
Aa, mutfakmış. Öldüm ben lan. Ay Allah'ım ya.
Lan daha ilk yerde dedik ki tamam. Ben bir ızgara köfte olmak istiyorum.
Abi.
Kanka kafam yanıyor.
Abi bu.
Kelle paça yiyin mi?
Kanka. Oğlum yanıyorsun Fuat abi. Ah.
Yanıyorum Fuat abi.
Geldim. Ah.
Seni de yaktım ben.
Evet. Geldim. Kanka burada kıyma makinesi var. Ee, oğlum düştük lan. Hop. Buradan nasıl çıkacağız?
Kalktık geri.
Bıçağın üstüne basabiliyor muyuz? Ha? Nasıl olacak lan?
Bilmiyorum ki.
Nasıl çıktın?
Allah Allah. Bence bir şey değil mi? Biz kıyma olup gelecektik.
Abi. Kıyma mı olacaktık?
Yo.
Aha bir şey düştü. Gel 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 gel. Et düştü kanka şurada.
Ne düştü?
Burada et düştü gel.
Harbi mi?
Valla.
Aa, <laughs> et parçası.
Gel. Ee, gel.
Benim etimin parçası o işte.
<laughs> Gel kanka.
Kıyma oldum ben.
Kıyma mı oldun? Senden mi düştü? Senin totondan geldi bu değil mi?
Benden düştü, ben öldüm.
Senin budun mu o?
Budum olabilir, her şeyim olabilir.
Abo oğlum bu ne lan? Döner bıçakları dönüyor burada.
Uy, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Abo. Abo abo ben lan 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 checkpoint alsak bari.
Satırlar var burada. Aldım ben checkpoint'i.
Ha! Aldım. <laughs> Ay vallahi.
<laughs> Yanıyorsun Fuat abi.
Oğlum sen hala yanıyorsun. Lan oğlum beni de yaktın. Allah cezanı. Ben ke- kendi kellemi fırlatayım. Hay Allah kahretsin. <laughs> Kellem yere düştü.
Kendi, ben kendi kellemi fırlattım ve geçtim.
Ben de atıyorum kanka. Dur bakayım. Oğlum benim kellem niye gitmiyor benim kellem oraya?
Ama geçemiyor. Ne bileyim.
Allah Allah. Bir dakika lan.
Ben biraz şöyle yukarı kaldırıyorum, öyle atıyorum bak. Hop pat. Önce bıçakların üstüne, ondan sonra hop oraya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi gitti sonunda öldü ya. Ben bir şurada bir kıyma olabilir miyim?
Vallahi.
Abi kıyma olacağım, kıyma.
Al abi kellemi fırlatıyorum tekrar.
Bir kuşbaşı olayım, şu bacağı bir al.
Ya oğlum bu ben niye burada düşüyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka şöyle bak, şöyle geç. Zıp, yan taraflara zıpla.
Kellemi atacağım kanka. Aha geçtim.
Adamsın.
Gel. Helal.
Bana bak, bana bak, lağım faresi gibiyim. Tık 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 tık.
<laughs> Oğlum çok şey lan. Bu ne? Bu neymiş? Bardağın içine girince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor.
Ay aşağı düştüm.
Oğlum bıçakların sapına basacağız kanka gel.
Abi çok zor, ben yapamıyorum.
Kıyma mı olacağız burada?
Evet kıyma ol.
Aha yo olmadım, geçtim lan ben.
Kıyma olman gerekiyor ki oraya blok koyalım.
Yapma. Bir kişinin ölmesi gerek.
Sen.
Sen sen ne yapıyorsun orada?
Burada seni görevli.
Kanka sen ne yapıyorsun?
Hadi P V P atıyoruz.
Tamam hadi. P V P düşen kıyma olur.
İlk ölen kaybediyor.
Tamam, düşen kıyma olur abi.
Hadi.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
<laughs> Oğlum can süremiz gidiyor ama.
Ha? Sen kimsin oğlum lan? Bir dakika lan.
Aa, taktiğe bak hakikaten, vay uyanık vay. <laughs> Oğlum ya öf, benim kafa düştü.
Kelle olarak gelemiyormuşuz buraya. Vücut olarak gelmemiz gerekiyor.
Ya Allah kahretsin, aşağı düştüm gene.
Evet.
Şimdi ben kıyma olmaya geliyorum. Oğlum çok erken atlıyorum ben ya.
<laughs>
Bak şimdi. Bir dakika.
Adana köprü başı, Adana köprü başı.
Sese bak. Kral ya sesin.
Gel kebap yiyek burada.
Evet kanka, kıyma oldum.
Eyvallah. Şimdi tekrar gel.
Geldi mi canım?
Tekrar gel şimdi.
Attım kendimi kanka. Geldim. Geldim.
Sen niye kelle olarak geldin?
Kelle olarak gelmeyecek miydik?
Hayır.
E ben geçiyorum. Oha.
Geçeceksin de orada. Hayda, benim bacaklarımın inşallah bacaklarıma gerek yoktur.
E.
İyi yok mu?
Aha kanka, kelle olarak geldim. Allah cezanı versin senin ya.
<laughs>
Lan beni niye tekledin?
Beni teklemedim kanki, kapıyı tekliyor.
Ya düştüm aşağıya ya. Tüh.
Tamam, bir daha kıyma olmana gerek yok.
Hadi bakalım gel. Yapıştır yapıştır.
Ayaklarımdan kanlar akıyor. Lan benim bacağımın yarısını kim yedi lan?
Abi buradan. Kanka şöyle geçebiliriz buradan. Bana bak bana.
Tek bacağım yok.
Bana bak. Gördün mü?
Sen kimsin?
Ana! Oğlum biz burayı nasıl geçeceğiz?
Ben geçtim, ben kafamı fırlattım orada. Yok kafamı fırlatma, ben kendi fırlattım.
Tüh ya.
Kafamda kentsel dönüşümler.
A Kanka ben niye geçemiyorum burayı? Şaka gibi, şuna bak.
Ben bir ayak ızgarası olmak istiyorum ya.
Tüh ya, tüh ya.
Şöyle bir kafayı atalım bakalım. Vücudum yanınca güzel oluyor mu? Et pişince.
Geliyorum, geldim.
Ay daha tam pişmemiş kanki. Vücudumu yiyeceğim ben.
Aha geldim, çok şükür geldim.
<laughs> Abi geldi, geldi yaktım bunu direkt.
Vallahi bu ne? Allah cızırtını.
İki kişi çıkmamız gerekiyor oraya.
Hadi be, gel.
He. Gel. Adamsın.
Oo! Dikkat et. Dikkat et.
Gel.
Dikkat et, yandan yandan.
O kapı nasıl açılıyor lan? Ee.
Allah! Ay! Oh.
Kanki.
<laughs> Ne oldu lan sana?
Kafam yağmurlu. Asitten ölüyorum. Ben öldüm.
Ben ben geçtim kanka.
Koşuşa bak ya.
Ben geçtim. Seni bekliyorum.
Hayda, ben nasıl geleceğim?
Kafanı fırlat kanka.
Taktik o.
Taktik o ya. Her zamanki. Oğlum burada iki tane yol sunuyor bize. He, buradan nasıl çıkacağız?
Bekle bekle geliyorum.
Tamam gel, bekliyorum. Kanka ben öyle saçma sapan bir yere düştüm ki görsen.
Kafa olarak geldim.
Bana bak. Allah kahretsin. Tüh.
Kanka gel şuradan birlikte gidelim. Gel gel. Gel şuraya gel.
Gel.
Hop.
Hop. Hop. Hop.
Buraya gel.
Lan buraya.
Buraya gel.
Allah'ım ya.
<laughs> Gelemedi ya.
Allah. Beraber gelmen lazım buraya.
Abi. Hı.
<laughs> Atla kanka. Hep sağdan. Eyvah tamam gel. Gel gel.
Yani beni fırlatmayaydın iyiydi.
Gel gel sağdan abi dur. Evet.
Gel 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 gel.
Hep sağ, tamam mı?
Zıpla.
Gel buraya. Sağ sağ.
Tamam.
Hadi bakayım.
Hop zıpla. Aa!
Oğlum niye zıpladın ya?
Ben geldik sandım. Tamam gel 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 bir daha.
Sağdan.
Zıpla.
Sağdan. Sağdan kafamızı mı fırlatsak ne diyorsun?
Yo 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 yo.
Ben attım kafamı bacanak.
<laughs> Ya ne gerek var fıçıdığına gelmek var ki.
Evet.
Abi aşağı gitti ya.
<laughs> Evet. <laughs> Oğlum nasıl düştün oradan lan? Hop! Ve reis birinci.
Abi kafama atacaktım gelemedim.
Reis.
Değil. Beni de alman lazım oraya.
Nasıl yani?
Bildiğin. Tek geçemiyorsun kanka.
Burada bir yol. Bir dakika lan, burada bir yol daha var. Oha. Kanka bir yol daha var burada.
Kanka gel, get your friend diyor.
Yani.
Arkadaşını bekle diyor.
Oğlum ben düştüm.
Sen şaka mısın?
Ya. Vallahi aşağı düştüm. Gel tamam. Ya abi bu. Üf.
Ben full duvara şeyle gidiyorum. Yapışık gidiyorum.
Hmm.
Hayda bir iki üç dört diyor kanka. dört kişiye kadar mı oynamamız gerekiyor? Ha yok, iki kişi de yetiyormuş.
Ya bir bitirdik. Evet.
Evet, victory kazandık.
Tiplere bak. Hadi bakalım. Şimdi yeni bir lobiye geçelim kanka.
Yeni bir lobiye geç kanki.
Oha, dört hakkımız mı var?
dört. Evet.
Oğlum bu ne?
Evet, kesin kaybedeceğiz.
Bu ne? Oğlum bu gene aynı harita. Ha, benzer harita.
Evet.
Kanka dikkat. Dikkat kanka dikkat. O ne lan? Dur bakayım bir. Gel, gelsene bir karşıma gel.
Şöyle bir...
Fotoğrafını çekeyim. Dur dön bana doğru. Dur bekle.
Ana.
Al bakayım eline bir daha.
Lan ver.
Oğlum ha.
Vermiyor kanki.
Kafamızı geri nasıl takıyoruz kanka?
Hiçbir fikrim yok.
Ya öf, öldüm ya. Oğlum bir canım gitti boşu boşuna ya. Saçma sapan. Oha bir dakika ben de alayım lan şunu.
Aha.
Kanka burayı böyle nasıl geçeceğiz?
Sakın. Burada yol varmış ya.
Nerede?
Ulan şurada görmüyor musun? Bardaklarım burada.
Allah Allah.
Beni bir al buradan.
Çık çık kanka. O neydi lan?
Al beni. Testereyi attın ya.
Abi gel gel. Eyvah asit var.
Abi gelemiyor.
Kanka burası biraz kazık.
Bık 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 ediyor zaten, duyuyorum sesleri.
Abi asite düşersek bittik biz. Oh. Gel. E buradan nereye?
Aha.
Oğlum buradan ha kanka ben yanlış geldim, oradanmış.
Aha.
Devam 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 devam.
Evet.
Oğlum benim bir hakkım gitti ya. Pis pisine.
Harbi mi? Pis pisine mi gitti?
Evet ya senin.
Benim daha duruyor hepsi.
Aha checkpoint aldım, süper. Evet.
E buradan nereye?
Ee, buradan nereye? Çok güzel bir soru.
Ee, nereye buradan?
Allah Allah. Buradan nereye lan hakikaten? Aha bir dakika dur bakayım. Kanka tavuğu falan bir yere mi fırlatacağız?
Yo.
Ee, niye? Ben niye alamıyorum tavuğu? Abi bir dakika. Kanka bu burada bir şey yapmamız gerekiyor ama ne? Şu şu gel.
Bilmiyorum ki işte.
Ha bir dakika, lavaboda bir şey var mı diye bakıyorum. Yo.
Burada da yok. Oraya geldiğimiz yol.
Kanka şuraya mı atlayacağız acaba ya? Ha oraya. Orası mı?
Buradan nereye? Buradan nereye?
Bilmiyorum ki. Büyük ihtimalle ortadaki kaşığı mı alacaksın?
Ben G G.
Abi o kaşığı almamız lazım ya.
Kaşığı alıp ne yapacaksın?
Bilmiyorum herhalde.
Kanki burada da var kaşık.
Bir dakika bir dakika. Burada burada yol nereye gidiyor abi? Şöyle bir genişten bakıyorum. Kanka şu...
Burada salatalık var.
Aa, tam da onu gördüm ha. Lan.
Ayaklarımı yaktı direkt asit. Çık çık.
E burada nereye?
He, öldün orada Mortingen.
Yo daha henüz bir şey yok kanka. Salatanın üstünde duruyor. Lan oğlum testereyi getir. Testereyi, bu salatalığı keseceğiz lan.
Ne alaka?
Bence keseceğiz kanka. Abi buradan ne bileyim ben, kesince belki gidiyordur.
Ne alaka?
Altında kablo var çünkü. Ha bu salatalık kanka şu masayı tutuyor birader. Kanka gel gel gel, buldum.
He.
Buldum, bu salatalık şu masayı tutuyor. Testere al gel.
E.
Bana değil ya. Oğlum bak benim.
Lan oğlum seni kanki senin hakkını götürmüyorum, kesmeye çalışıyorum.
Ya niye benim hakkımı götürüyorsun ya? At onu. Hadi bakalım.
Nereye atayım?
Yani kesmeye çalış. Kesmiyor mu?
Kesmiyor ki. Alakası bile yok.
Allah Allah.
Şöyle acaba fırlatsam
Bir dakika, şu kaşığı alsam.
hiçbir cacık olmuyor.
Allah Allah. Nasıl geçeceğiz biz burayı ya? Ee, nasıl?
Kaldık biz burada. Aha asitle yandım.
Vay arkadaş ya. Emin misin? Testere kesmiyor mu kanka?
Hayır kesmiyor. Git dene.
Abi tüh ya. Bir dakika bir de ben deneyeyim. Evet.
Merak ettiğim bir konu var. Acaba kendimizi bir yere mi fırlatacağız?
O da olabilir ha. Abi bir dakika, bir kürek çeker gibi çekebiliyor muyuz?
Ben yanıyorum. Benim hakkım bitti.
Neredesin? Abi olamaz ya.
Eyvallah.
Ben de kafamı fırlattım kanka. Asidin içinde eridim. Allah'ım bu bölümü geçemedik galiba. Evet arkadaşlar bu bölümü geçemedik.
Ulan.
Abi bir dakika.
Ana!
O neydi lan? Nasıl oldu o? Ha?
Bak.
Ne yaptın?
Tavukla uçabiliyorsun. Yani zıpladığında fazla gidiyorsun. Ulan tavuğum bitti, öldüm ya. Ulan sen kazandın ya.
Aa, sol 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 kliğe mi basılı tutacağız?
Hayır direkt uçuyorsun.
Nasıl ya?
Bildiğin balığı çek, tavuğu tuttuğun gibi de zaten otuz sekiz saniye kaldı, kaybettik ya.
Dur bir dakika, dur bakayım. Ben son saniyelerde.
Ulan öğrendik.
Tüh tüh tüh. Bir dahaki bir daha oynarız canım.
Aynen öyle.
E, iyi de peki bunu aldık diyelim. Nereye uçacağız buradan? Aha.
Aha ora taraflara.
Oo, ızgara piliç oldum.
Tebrik ederim, sen de ızgara şey asitle yandın.
Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde oynarız kankacığım, tamam mı?
Valla. Tamam kanki.
Hadi bakalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.